Sen anneni koruyabilmişsin. Ben hayatımda kimseyi koruyamadım. 9 yaşındaydım. Adım Melek. Doğum günümdü. Pastamı kesmek için babamı bekliyordum. Dediği saatte gelemedi. Onun yerine polisler geldi. Başınız sağ olsun dediler. Annem kardeşlerime hamileydi. O anda düştü. Kalbi dayanmadı.
Tüm bunları biz mi yaptık?
Ben başkomiser Mehmet Haydar'ın kızıyım. Onu siz öldürdünüz. Sadece onu değil. Annemi de. Sizin yüzünüzden.
Annem babanın ölümüne engel olmaya çalıştı. Balkan'ın hapse girmesine engel olmaya çalıştı. Bu yüzden masadan ölüm emri çıktı.
Annem babamı tanıyor muydu?
Hayır, buluşmuşlar. Ona kurulan kumpası anlatmaya çalışmış. Sonra bir şey olmuş. Baban yine de gitmiş oraya. Annem de ortaya çıktı. Böylece. Öyledir. Bizim dünyamızda polise konuşmanın cezası ölüm. Kim olursa olsun ölüm.
Sen anneni kurtarabilmişsin ama. Ben çok küçüktüm. Kardeşlerimden birini kurtarabildiler.
Hayatta olan kardeşinle tehdit ediyorlar seni.
Ben onu koruyacağım diye babamla anneme söz verdim. Başaramadım. Onu da elimden aldınız.
Nasıl? Ona ne yaptık?
Ben sana kardeşlerinin doğduğu günü iple çeken, pastasını kesmek için babasını bekleyen bir kız çocuğunu anlattım. Hikayenin devamı var. Onu da bana emanet edilen kişi anlatacak.
Kardeşin.
Abinin hayatını çaldı. Canımın diğer yarısı.
Bunu sen istedin Kartal. Sen istedin. Yerlerini biliyorum.
Eyvah. Beni aradığına göre dediklerimde haklı çıktın.
Kes. Nerede olduklarını sana söyleyeceğim. Sen de gelip kızı öldüreceksin.
Ha şöyle. Ne dedim ben sana? Biz iyi anlaşacağız.
Eğer Kartal'ın kılına zarar gelirse senin parçanı bile bulamazlar.
Taht mücadelesine girmişim. İçeriği temizlemeden senin aşiretini karşıma alır mıyım? Birbirimizi anladık sanırım. Hı?
Kızı orada öldür. Eğer benim bu işte bir ilgim olduğu ortaya çıkarsa seni öldürürüm.
Eyvallah. Ona da tamam.
Kartal'a yol ver. Alpanların başına geçmeni sağlayacağım. Sen de İstanbul'dan bizim defolup gitmemizi izleyeceksin.
Senin kayınbiraderin olduğum için şükrediyorum. Allah herkese senin gibi bir gelin nasip etsin. At konumu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.